Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararı üzerine güvenlik soruşturması ile ilgili düzenleme üzerine çalışan AK Parti'de kapsamın geniş tutulması isteğine Adalet Bakanı Abdülhamit Gül'le hukukçu milletvekillerinin insanlar nefes alamıyor, özgürlükçü olmalıyız itirazları nedeniyle çıkmaz yaşandığı iddia edildi. Cumhuriyet Gazetesi'nden Emine Kaplan'ın haberine göre AK Parti'de bir süre önce torba teklifinden parti içindeki itirazlar üzerine çıkardığı güvenlik soruşturması düzenlemesini yeniden gündemine aldı. Ancak İçişleri Bakanı Soylu, Adalet Bakanı Gül, AK Parti grup yöneticileri, hukukçu milletvekilleri ve bakanlık bürokratları ile yapılan toplantılarda farklı yaklaşımlar nedeniyle ortak bir metin üzerinde henüz görüş birliğine varılamadı. AK Parti yöneticileri yapmaya çalıştığımız şey arşiv soruşturmasıyla güvenlik soruşturmasını ayrıştırıp tanımlamak. İçişleri Bakanı ile Adalet Bakanı'nın milletvekillerinin farklı yaklaşımları var. Biz daha özgürlükçü yaklaşıyoruz. Ancak İçişleri Bakanı daha geniş bir kapsam olsun istiyor görüşünü dile getiriyor. Değerlendirme Komisyonu'nun hangi kriterlere göre değerlendirme yapacağı konusunda da bir karar verilmediğini belirten AK Parti yöneticileri, yönetmelikte ahlaki durum diye bir ifade var. Biz bunların kanunda olmasını istemiyoruz. Bunlar çok sıkıntılı, yuvarlak, geniş ve özel ifadeler değerlendirmesini yapıyor. Toplantıda arşiv taramasıyla güvenlik soruşturmasının nerelerde uygulanacağı konusunda da görüş birliği sağlanamıyor. Devlette çalışan ya da taşeron olarak iş yapan hangi mesleklerde, hangi iş türlerinde arşiv araştırması, hangilerinde güvenlik soruşturması istensin? Çünkü güvenlik soruşturması çok geniş bir şey ifadesini kullanıyor.